Tunus'ta devrim sonrası yapılan ilk demokratik seçimlerin kesin sonuçları açıklandı. Sonuçların açıklanmasıyla birlikte Sidi Bouzid kentinde gösteriler patlak verdi. Ülkede ayaklanmanın ilk başladığı kent olan Sidi Bouzid'de halk, bölgede popüler olan Muhammed Haşimi Hamdi'nin kurduğu partinin 9 milletvekilliğinin düşürülmesini protesto etti. Seçimin galibi Ennahda Hareketi lideri ve Tunus'un yeni başbakanı olması beklenen Hamadi Cebali, göstericileri sakin olmaya çağırırken devrik lider Zeynel Abidin Bin Ali'yi olayları provoke etmekle suçladı.
شتم أهل سيدي بوزيد.
نعم.
وقال رعاة
Etrafta çok tehlikeli söylentiler dolaşıyor. Benim Sidi Bouzid halkına hakaret ettiğim söyleniyor.
من الخطورة
Ben bunu çok tehlikeli bir iftira olarak görüyorum.
باش ما نقولش حاجة أخرى.
من الناخبين 496,782 من المسجلين.
Bu arada polis devrimin merkezi olan Sidi Bouzid'de çıkan olaylarda göstericilere göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Polis göstericileri dağıtmakta zorlanınca havaya ateş açtı. Yüksek Seçim Kurulu ve Ennahda Partisi'nin seçim merkezleri önünde eylemlerine devam eden göstericiler şehirde genel grev kararı aldı. Olayların diğer kentlere sıçradığı da belirtiliyor.